Vitatest kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PS Vita'da Bully Port'unu deneyeceğiz arkadaşlar. Bully oyunu zaten PlayStation 2 döneminde çıkmış. Rockstar Games'in ikonik oyunlarından biri arkadaşlar. Zaten Rockstar Games'in GTA serisi, işte San Andreas'tır, Vice City'dir, bu tarz oyunları ile alakalı, aynı zamanda Bully ile alakalı çok fazla port isteği geliyordu. Ben de bu portlarla alakalı arkadaşlar bu içerikleri çekmek ve bu istekleri geri dönüş yapmak için arkadaşlar bunun videosunu çekmeye karar verdim. Bu benim ikinci denemem arkadaşlar. Daha önceki denememde başarısız olmuştum çünkü data dosyasını bulamamıştım ben. Fakat bu sefer buldum ve şu an bu data dosyasını aktarıyorum arkadaşlar. Size bir tane link bırakacağım. Bu linkin içerisinde arkadaşlar çok rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Türk bir forum var arkadaşlar. Bu forumda arkadaşlar Bully ile alakalı indirme linki var. Yandex üzerinden ben indiriyorum çünkü Google'dan indirilmiyor. Böyle bir hata veriyor. Yandex'ten arkadaşlar iki tane part var. Part 1, part 2 şeklinde. Ben inceledim arkadaşlar. Buradaki oyunun dosyaları ile buradaki oyun dosyaları aynı gibi geldi gözüme. O yüzden bilemedim. Size de göstereceğim. Şimdi hop. Şimdi bunu ben zaten şey yapmıştım. Tamam, bu bizim çıkarttığımız oyun. Şuna bakalım. Burada data var. Burada iki tane arkadaşlar plugin dosyası var. Burada da bir data dosyası var. VPK var. Bunun içinde VPK yok mu? Bunun içinde VPK yok görünüyor. Tamam, sorun değil. Bunu da aktarırız arkadaşlar. Şimdi burada iki tane part var ya. Ben bunu tek part olarak deneyeceğim. Eğer başarılı olursam arkadaşlar siz de bu şekilde denersiniz. Bu part 1'in içerisinde arkadaşlar kurulum ile alakalı bir tane de dosya var. Bu dosyada şöyle hemen bir bakalım, açalım. Data klasörünü şu an aktarıyorum arkadaşlar. Bu klasörü büyük sıfırın içine atmamız gerekiyor. Şu an bu işlemi yapıyorum. Bu videoya da bu kısımdan başlamamın sebebi bu çok uzun sürüyor arkadaşlar. Ben size şu an görüntü aktarıyorum. OBS ile bakın şurada bir kablo var arkadaşlar. Bu kablo şu an görüntü aktarma için kullanıldığı için veri aktarırken sıkıntı yaşanıyor ve OBS'ten düşüyorum. O yüzden FTP kullanmak zorundayım. Ve bu süreçte FTP kullandığım için uzun sürüyor. O yüzden ben bu işlemi başlattıktan sonra video çekmeye karar verdim. Bu dosya aktarma işlemi bitti mi hemen bir bakalım.
Devam ediyor. Çok az kalmış. Burada arkadaşlar iki tane plugin diyor. Bu iki plugin'i eskiden olsaydı, bundan bir 3 yıl önce olsaydı arkadaşlar bu şekilde yapardım ben. Fakat Auto Plugin 2 kullanıyorum ben. Auto Plugin 2 gerçekten çok verimli çalışan bir uygulama. Auto Plugin 2 üzerinden siz bu iki plugin'i kurabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki işlemleri hiç girmenize de gerek yok arkadaşlar. Şu plugin ile şu plugin arkadaşlar sırayla indiriyorsunuz. Zaten plugin'i kurduktan sonra Vita yeniden başlatmak isteyecektir. Şu plugin ile şu plugin arkadaşlar Auto Plugin içerisinden bulmanız gerekiyor. Ben de zaten videoda size göstereceğim. Dosya aktarma işlemi de bitmiş. Güzel. Şuradan hemen bir cancel diyelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu an Vita'nın ekranındayız. Vita'nın ekranındayız arkadaşlar. Burada şöyle yukarı attım. Tamam. Şimdi Auto Plugin 2 uygulamasını bulmamız lazım. Bu bizim şu anki görevimiz. Şimdi Auto Plugin 2'yi arkadaşlar şu an girmiş bulunmaktayız. İki tane plugin vardı. Bu iki plugin arkadaşlar buradan indireceksiniz. Çok basit, gerçekten o kadar kolay ki. Sadece adını bulmanız lazım. Şimdi bakın ben uninstall plugin istiyorum. Bakın arkadaşlar şu FT fix diyor. Ben bunu size şöyle göstereyim. Bakın FT fix burada arkadaşlar. Burada Cupreach diyor. Cupreach. Şu iki plugin arkadaşlar indiriyorsunuz. Bu kadar. Yani şu işlemi yaptığınız zaman ikinci, üçüncü ve dördüncü adımı da geçmiş oluyorsunuz. Sonra Bully kısmı var. Bully kısmında şöyle yapacağız. Yine FTP'den devam edeceğiz arkadaşlar. Yani birazcık da mecburiyetten yani görüntü aktardığım için FTP'ye tekrar bağlanıyorum arkadaşlar. Şuradan tamam diyorum. Şimdi bu aşamada bizim VPK dosyamız var. Bu VPK dosyasını Vita'ya atmamız lazım. Şimdi bakın şurada bir Bully VPK var. Bu Bully VPK arkadaşlar UX0'ın içindeyiz. Burada da var da ben daha önceden denemiştim. Bunu da sizle beraber şöyle denemiş olayım. Bunu da hızlı bir şekilde atıyoruz zaten. Çok az yer kaplayan bir şey. Bu kısmı da geçtik arkadaşlar. İki tane plugin'i kurduk. Oyunun data dosyasını attık. VPK dosyasını Vita'ya attık. Şimdi VPK kurmak kalıyor arkadaşlar. Bundan sonraki kısımda şöyle şöyle yaptık. Sığdıralım. Tamamdır. Cancel dedik arkadaşlar. UX0'ın içine giriyoruz. UX0'ın içine girdikten sonra Bully VPK'yi kuruyoruz. Şimdi bir de 7. maddede birazcık sürebilir diyordu. O yüzden bekleyeceğiz arkadaşlar. Umarım bizi çok fazla bekletmez. Tamamdır. Kurulum yaptı. Bully geldi mi? Bully gelmiş arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım çalışacak mı? Merak ediyorum açıkçası. Ben daha önce denediğim zaman arkadaşlar data dosyası olmadığı için, yani oyunun dosyaları olmadığı için, o yüzden benden dataları istiyordu. Böyle bir hata veriyordu arkadaşlar. Fakat bu sefer oyunun sistem dosyaları elimizde olduğu için bakalım çalışacak mı? Bu arada part 1 part 2 şeklindeydi. Birinci partta arkadaşlar data klasörünün boyutu 9 MB civarında bir şeydi. Diğerinde 1 GB civarında bir şeydi. Umarım aynı dosyalardır. Farklı değişiklikler vardır. Çünkü eğer iki part beraberse bu klasörleri nasıl birleştirmem gerektiğini de tam bilmediğim için o yüzden orada da patlarız. Çünkü bununla alakalı şey gelmedi yani. O forumda bundan bahsetmiyorlardı arkadaşlar. Hatta size de forumu göstereyim şöyle. Şu an Vita'nın ekranı açık ama birazcık bekletme durumu vardı arkadaşlar. Şurada ilk açılış 3 dakika civarında sürüyor diyor. O yüzden birazcık bekleyelim. Vita'yı uyku moduna geçmesini de engelleyelim arkadaşlar. Ayarlardan bunun ekran kilit ekrana geçme süresini de sınırsız yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir ayarda mevcut.
Oyunla alakalı başka bir şey yok arkadaşlar. Şu an spoiler kısmına bir girelim. Oyunun görselleri bu şekilde. Kurulumla alakalı ek olarak bir şey bulunmuyordu arkadaşlar. Evet, geldi. Şurayı şöyle yapalım. Birazcık bir deneyelim bakalım yani FPS nasıl. Çünkü şey istiyorlardı arkadaşlar, yani istiyorlardı değil de tavsiye ediyorlardı. Yani overclock yapın çünkü oyun sistemi yorabilir. Çünkü PlayStation 2'deki bir oyun sonuçta, yani bu Android'e çıkarılmış olsa da yine de sistemi yorabilecek bir oyun. Çünkü Vita zaten ne ki yani, güçlü bir cihaz değil. PlayStation 2'den de güçsüz bir cihaz. X'e basıp geçtim. Klip birazcık yavaş ilerliyordu. Sanki böyle bir FPS düşük gibi geldi gözüme ama. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Görüntü ilk başta acı çekerek geldi. Ses var mı bakalım bir. Evet. Bu arada
Mom, why'd you marry that phony? What is wrong with you?
aklım
I can't believe this.
You must be the Hopkins boy.
Where'd you come from?
We've been expecting you. Welcome to Bullworth Academy. I'm sure you'll be very happy here. Very happy.
ben buraya geçtim. Ben şeyi merak ediyorum ya, oynanış falan. Yani FPS falan. Wow. Arkadaşlar konudan alakası ama yani Bully ile alakalı bir şey gördüğüm zaman uf, ne güzel dövüyoruz. Aklıma Tunca Arslan geliyor. <laughs> Çat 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 çat. Çat çat. Küt. Evet. Kaç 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 kaç. Çat. Tekme var mı? Tak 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 tak. Geber lan, geber lan. Çat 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 çat. Gel buraya, gel gel. Ya bence overclock'a gerek yok. Ya FPS düşük ama kaç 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 kaç. At lan, tutamadım.
Like you're supposed to be scary.
Yani birazcık şey arkadaşlar. Mesela dönüş yaparken falan bakın şöyle. Dönüyorum mesela.
You want this?
Gel lan buraya.
I don't care. I didn't want to do this, but you pushed me. See this? Eat it. Leave him alone. How could I let them scared of you?
Another
Get a room, losers!
Lan hocaya mı salladım? <laughs> Arkadaşlar Bully de bu şekilde gayet kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. İki tane plugin'i kuruyorsunuz. İki plugin kurduktan sonra data klasörünü Vita'nın içine atıyorsunuz ve VPK dosyasını kuruyorsunuz. Gayet basit bir şekilde arkadaşlar. Siz de Bully'yi Vita'nızda oynayabilirsiniz arkadaşlar. İçeriklerin gelmesi için bir şey yapmanız gerek yok. Fakat beni motive etmek için arkadaşlar videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Discord'umuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Discord'umuzda 125'ten fazla Vita sever var. Gerçekten şaka gibi ama gerçek. 125'ten fazla Vita sever arkadaşımız var arkadaşlar. Siz de aramıza katılabilirsiniz. Takıldığınız şeyleri sorabilirsiniz. Bir şeyler öğrenebilirsiniz. Bizimle beraber oyun oynayabilirsiniz. Birçok şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da Vita'nızın fotoğrafını paylaşıp hava yapabilirsiniz. Size aramızda bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.